Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bloomberg, Erdoğan operasyon yapmadan zafer kazanabilir. Olası Türkiye-Suriye anlaşmasını terör örgütü P K K, Y P G açısından ele alan Bloomberg, Esad ile siyasi bir anlaşma, Erdoğan'ın askeri operasyon riskine girmeden Y P G'ye karşı zafer kazanmasına yardımcı olabilir, ifadelerine yer verdi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, Ankara'nın Şam ile attığı adımlara yönelik bazı açıklamalarda bulundu. Kirby, bir gazetecinin sorusu üzerine, Esad rejimiyle ilişkileri normalleştirmedik. Hiçbir ulus devleti de Esad rejimiyle ilişkilerini normalleştirmeye teşvik etmeyiz, dedi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Ned Price de geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada, Esad rejimiyle normalleşmeyi doğru bulmadıklarını ifade etmişti. Bloomberg'den Suriye analizi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri basını da Suriye ile teması yakından izliyor. Bloomberg, Ankara'nın Şam ile yeniden görüşmesini, Rusya'nın Orta Doğu'daki rolünü güçlendireceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekilmesi üzerinde baskı oluşturacağı şeklinde yorumladı. Analizde, B A E'li yetkililerin Esad'a yaptığı son ziyarette ele alındı. Olası anlaşmayı terör örgütü P K K, Y P G açısından da ele alan Bloomberg, analizde, Esad ile siyasi bir anlaşma, Erdoğan'ın askeri operasyon riskine girmeden Y P G'ye karşı zafer kazanmasına yardımcı olabilir, ifadelerine yer verdi. Bölgedeki Türk-Rus devriyelerine atıf yapan Bloomberg, bu devriyelere yakında Suriye'de katılabilir, yorumunda bulundu. Söz konusu analizde, Erdoğan, Rusya'dan çatışmalar hafifledikçe evlerine dönebilecek Suriyeli mültecilerin güvenliğini sağlamasını istedi, ifadesi de yer aldı. Haberde, Türkiye, Rusya ve B A E'nin Suriye ile görüşerek, Esad'ın itibarını yeniden güçlendirdiği ifade edildi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.